Dur ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Şimdi arkadaşlar bu yeni açtığım hesap Squirtle diye bir hesap. Bugün bunu 2000 kupa yapacağız. 79 kupa kasacağız tam olarak videoda. Büyük ihtimalle 20 dakika civarı bir şey olacak. Ben öncelikle size arkadaşlar bütün haritalarda oynamak istiyorum. Şu 4 haritada da. Öncelikle tekten başlayacağım. Diğerlerini tabii ki asil oynayacağım. Ama teki kendim oynamak istiyorum. Ne alabiliriz? Ben koltuğu tercih edeceğim abi. Klanımda gösterdim yani, bilmiyorsanız, yani klanınız yoksa daha doğrusu bilmiyorsanız diye gösterdim de, yani klanınızda yoksa beklerim sizi. Evet. Yani AFK Jesse büyük ihtimalle bota bağladı. Yani sanmıyorum kendisinin geldiğini ama neyse arkadaşlar 2000 kupa alacağız. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Hemen bir tane daha vurduk mu aldık bunu. Güzel abi. 5 enerji kastık. Jacky'ler. Allah. Az kaldı ölüyordum ha. Jackie çok kötü gitti. Abi ben bu böyle ultimle almayı çok seviyorum. Yani şu koltuğun ultisi çok iyi ya. Yani böyle karakteri atınca primo mirimo acımadan eritiyor geçiyor. 10 yük yapmak istiyorum. Derken şunu ultiyi sallayıp Allah 7 yükmüş. Çok iyi değil 7 yük olması. Ama bizim winimizden alıkoyamaz tabii ki. Şu sıralar bu hesapta oynuyorum. Kaldı 69 kupa. Azi gelsene.
Başlaydım, baştan çıkayım.
Arkadaşlar yanlışlıkla telefonu kapattım, o yüzden video gitti. Asil de geldi. Davet at.
Arkadaşlar benim de birazdan şeyim gelecek. Mega kutum var. Onu da size söylemiş olayım.
Evet arkadaşlar alan da kalmamış ya. Hemen elmas kapmacadan başlıyorum. Ben elmas kapmaca en iyi Rose'u oynarım. Sen ne al, sen ne al. Sen tik al, yüksek alma.
Tamam. Benim mi
Yani videoda çok uzatmayacağım yani, o yüzden.
Benim mi alayım?
Ne oynayacaksan onu al. Peni. Zaten Rosa ile yani her türlü alıyorsunuz düşük kupalar. Gelin bir maç size göstereyim. Elmas kapmaca, savaş topu, adını unuttum ya. Soygun ve çift hesaplaşma diye devam edeceğiz. Ondan sonra çift hesaplaşma oynayacağız. Hemen şuradan Barley'i alt ettik. Şöyle Shelly'e şey yapacağım. Ultimi kullanacağım ölmemek için. Biraz canımı dolduracağım. Ortaya kapmak çok önemli arkadaşlar. Bir de adamları öldürmeniz lazım baya.
Ortaya kaptılar gibi. Evet Asil, lan niye oraya attın onu? Tam şeyin şeyini.
Yanlışlıkla otoba.
Ota basma. İki enerjimizi tamam hemen şeyimizle onu ultimizle kurtardık abi şeyden. Hemen biraz vuralım sana. Cin sen onu halledersin diye düşünüyorum. Hadi güzel Cin. İki elması zaten oyun bitti. Hatta şu an bir elması daha bize yetiyor yani.
Seni alayım mı?
Ben alayım. Siz beni koruyun. Güzel. Ben geriye çekiyorum. Sen beni koru. Canın pahasına yani.
Ha.
Gerekirse öl. Ben burada pusuyorum. Kayra sen de beni koru. Kayra.
Öldüm ama.
Kayra AFK olma. Kayra. Neyse ben çıkayım zaten. 2 saniyede ölemem. O zaman ilk modumuzu da kazandık. Yani ikinci modumuzu demek istedim. Beraber oynuyoruz. Hemen savaş topunu ayarlıyorum. Ay. Sen misin başkan?
Bendeydi.
Savaş topu yap. Savaş topunda ben Nito'yu seçeceğim.
Ben yüksek karakter alsam bir sıkıntı olur mu?
Sen şey seç. Rico bence.
Tamam.
Ya Bibi mi alsam değil mi? Rico oynaman lazım ya. Rico çok güzel bir karakter. Ben çok severim yani.
Ben savaş topu arkadaşlar tam iyi beceremiyorum aslında.
Neyi beceremeyeceğim oğlum, en iyi mod. Oho oğlum, o kadar can nasıl yedin? Ha, atalım da şu topu. Biraz canımı toparlamam lazım. Hemen Asil. Oho. Sert geliyorlar bakıyoruz. Hemen şu boyu keseyim. Güzel.
Arkadaşlar canımız da çok az.
Uuu.
Onu öldür.
1 vs 1'deyiz. Bununla güzel pushladım ona. Ben topu ileri atacağım.
Oo 5 kaldı canı.
Oh güzel. Tamam.
Hadi atar
Hadi bul. Gir kaleye. Ada. Güzel. 1-0 öne geçtik. Ben vallahi ben ölmedim ha. İyi gittim. Oh. Ayımı da atayım şöyle. Canım da azaldı baya.
Arkadaşlar
Ay sen önden git tankla.
gördüyseniz ulti aynı.
Topu da alayım. 3'e 1'iz abi, her türlü atarız. 3'e 3 oldu. Oo, tamam ben aradan boşluğumu bulurum ve golümü de atarım. Ve savaş topunda da kazandık. Güzel güzel 12 rütbe oldu Nita'mız.
Her zaman
Bu hesap da bayağı hızlı bir şekilde gelişiyor. Sadece 11 karakterim var. Fazla değil ve hepsi de 10 rütbenin üstünde. Kaldı 53 kupa.
soygun mu yapıyoruz?
Evet öyle.
Soygun soygun soygun. Ben Barley alacağım. Sen olsan. Bibi al. Bibi'yi al soygunda. Bir haritaya bakabilir miyim? Bakamadım ya, adam hazır verdi.
Haritayı şimdi bakarsın oynarken.
Evet, muhteşem ya. Ben oynadım bayağı soygun, haritayı unuttum. Ha tamam, duvardan sektiriliyor. O zaman Bibi mantıklı yani, ultisi işimize yarayacak demek oluyor bu. Siz gidin. Ben 1 vs 1'deyim şu an Primo'yla. Aa, 1400 canı kaldı.
Bizde de 2 vs 1.
Tamam, siz onları şey yapın.
Allah Allah.
Hemen almamız lazım bunu. Tamam, güzel. Hadi hemen atağa çıkalım, gel. Duruma göre adamları da salabiliriz. Ben hemen ulti vuruşumla şu kasaya bayağı bir vurmalıyım. Tikin olması benim için çok sıkıntı. Normalde şu köşeden bana ateş edemiyorlar.
Benim için hiç sıkıntı değil.
Güzel, %33'lere kadar düşürdük. Ama şimdi 3 üçlü geliyorlar. Şimdi 3'e 2 yaptık abi. Bayağı konuştum ha yani. Hemen şu boyu da almam lazım.
Şöyle bir ulti attım.
Güzel. Boyu almam çok iyi oldu. Seni göremiyorlar şu an. Ben görüyorum da yandısın hemen. Hemen biz de ultimizi atalım. Vuruşlarımızı atalım derken easy win.
Arkadaşlar kasayı ağlıyordu. Ama Eren abi işte. Kasayı <laughs> çok vurdum ya.
Şimdi biraz çift hesaplaşma oynayalım. Çift hesaplaşmada da bayağı rahat kasılıyor. Ne alayım ben?
Tamam, ben hemen ayarlayayım. Sanırım
Ben Jesse alacağım. Sen Bibi alabilirsin.
tamam zaten arkadaşlar bir şey olsun.
Kaç kupa kaldı? 45 kaldı, yarıladık. Güzel.
Arkadaşlar bu maçı yenersek benim şeyim gelecek. Mega kutum gelecek. Onu da hepimiz birlikte açacağız.
Büyük ihtimalle arkadaşlar inanmayacaksınız ama yani çok arkadaşlar dedik ya, arkadaşlar arkadaşlar. Neyse. Ben bu hesabı arkadaşlar yani ne arkadaş diyormuşum be ben de ya. <gasps> Ultini al. Taret al, attım. Güzel. Ucundan kurtuldum. Ha şey diyecektim. Bu hesabı ben arkadaşlar yaklaşık bir ay önce açtım. Ama 60 kupaydı. Yani inanmıyor. İnanın yani buna. Bana dediğime. Çünkü gerçekten öyle. Yemin edebilirim size. 3 gün önce kasmaya başladım. 60 kupaydı ve şu an 1900 kupalarda. Görüyorsunuz. Para mara yatırmadım zaten. Karakterlerin hepsi kutudan çıktı yani.
Ay gitti.
Oo, bir vuruş kaldı. Hadi.
Duvarın içinden geçiyoruz ya.
Hadi reis. Bir vuruş ya. Neyse artık bir vuruşun üstüne çıktı.
Hadi geldim.
Tamam, şeyi alırız. Alırız, vur bir tane ya.
Yine sen de ben de bir şey alamıyorum. Ben Rico'yu alacağım.
Çok iyisin. Dynamike sen de ne kral adamsın. Gel gel, pushlamamız lazım.
Onu alsana ya.
Oo, ben ölebilirim.
Allah. Gitti. Mi gitmedi?
Benim şurada taret var arkadaşlar. Ben biraz yıldız çektim.
Tam bir blok kaldı zaten. Onu da böylelikle aldık. İlk maç film. Hadi hemen ikinci maça geçelim o zaman. Hiç bekletmeden direkt tekrar ver.
Arkadaşlar ben mega kutuyu mu açsam diyecektim.
En sonunda açarsın.
Tamam.
Aa, açacağım mı? Aç aç.
Hadi bak sen de.
Sıkıntı yok. Ben <laughs> tam olarak ne çıktığını zaten söyleyeceğim. Evet.
Arkadaşlar evet yazdı.
5 yazdı. 10 Jackie, 20 El Primo, 30 Brock, 31 Bo ve 37 tane de Carl çıktı.
Arkadaşlar karakter çıkma ihtimaline bakacağım.
222 de altın var.
Evet.
Kaçmış? Birin üstündeyse fena değil. 1-1. Tamam, sıkıntı yok. Çıkabilir yani. Çünkü benim ana hesapta 2 tane var.
Ama aksesuar 2 2'ydi.
Yani herkes Gale istiyor ama bence Gale yani daha mantıksız. Çünkü diğer sezon yani 25 gün sonra gizemli seviyesini düşürecek.
Arkadaşlar bence Nani mantıklı çıkması için.
Ne kadar fazla karakter o kadar iyi. Yani zaten 500 kupa rahat bir şekilde yapabiliyorsun. 500 kupada düşmüyor.
Aşağıda bir kutu görmüştüm. Ha şurada.
Dynamike ve şey var burada.
Ben kutuları alıp geleceğim.
Penny. Bir tane vurayım sana. Dynamike vuramadım ya.
Arkadaşlar benim internet çok kötü ya.
Oha. 3 tane vursam hallederim seni.
Geliyorum.
Allah, dördüncü lazımmış. Dördüncü lazımmış, hesaplayamadım.
Aa, dur. Onun için seni bekleyeyim.
Çok mini bir şey. Tamam bekle beni, bekle. Adam gelirse alama ha.
Adam geldi.
Dur dur, onlar sana saldırmıyor ki.
Bana saldırıyorlar.
Tamam al.
Attım arkadaşlar. Galiba çok yanlış oldu. Belki. Ama bilmiyorum. O için beni bekleseydi.
Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde alman lazım. Yine ikinci olsak bizim için çok iyi olur. Yani eksi yemesek sıkıntı yok. Üçüncü olsak bile artı 2 mi ne alıyoruz zaten. Bu konuda iyiyiz.
Bom, bara, bom, bara, bom, bara.
Oo. Bana vurmayın canım. Ben de şey Allah.
Ay gittim.
Yine öldüm mü?
Evet. Her zamanki gibi.
Neyse sağlık olsun.
Nasıl öldün mü?
Öldüm. Oh, 122 canım kaldı gerçekten çok bala şansa bir şekilde yaşadık.
Sen ölürsen ben yaşarım yani. İnşallah yaşarız ama Allah korusun.
Ultinle bence Pam'ı alabilirsin. Hı. Nyam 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 nyam. Oğlum bu canla nasıl yaşıyorsunuz ya? Sen beni alamazsın ki. Senin gücün bana yetmiyor Dynamike, sorry. Küçük düşürüyorum belki seni ama.
Bomboro, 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 bomboro.
Hadi seni alabilir ha. Alırsam muhteşem ötesi olacak. Hiç sıkıntı yok. Oha ya, Penny nereden kastın bu kadar yükü?
Aa arkadaşlar bakın tanet tanete girdi orada, gördünüz mü şimdi?
Orada 4 kişi vardı ya. Nasıl ölmedi bunlar? Ben karakter değiştireyim. Oho, daha 37 kupamız var.
Ben eksi 2 yedim.
Ya tamam. Şil alayım ya.
Arkadaşlar ben de şunu bir 15 yapayım. Bunu kalayım ya.
Kaç gerekiyor? 41, 41, 41.
Sen de kaç gerekiyor?
Ben de 30.
Sonra yaparım.
Yaparsın canım olmaz.
Arkadaşlar şunu da söylemiş olayım. Benim de kanalım var. Onu da like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, adı Asil Yıldız. Hadi. Hadi, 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 hadi. Bu arada buraya kadar izlediyseniz ki teşekkür ederim. Videonun sonuna kadar lütfen izlemeyi unutmayın.
Ana ölüyorum.
Dynamike çıktığını hiç görmediniz mi?
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.
Diyecektim.
Bana yardıma gelsen ölüyorum.
Yukarı gel. Niye?
Burada Poco ve şey var.
Oğlum niye gidiyorsun ölü öyle? Öldüğünü...
Hop aldım bir tane.
Tamam tamam tamam, güzel.
Şeyi de alacağım. Barley'i de alacağım. Takım arkadaşı.
Allah şeyle. Sıkıntı.
Hoppa öldürdüm onu da, gördün mü? Enerjilerle gelmiştim.
Ben de orada daldım. Asil'in ekranına bakıyordum ya. Shelly'yi alalım gel ya.
Bum, bum, bum.
Oo.
Aa 7 kaldı canı ha, aldım oradan.
Tamam öldü de. Gel bekliyor.
Ha. Beni bekle, ben alayım onu. Karakter avcısını öldürdüm be.
Daha 4 takım var. Gir al.
Ben alayım onu be.
Zaten hasar yemiyorum şu anda. Haklısın.
Alayım.
Gel. İşte ayı.
Bombara, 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 bombara.
Ayı, senin ayılığını görelim ayıcı. Ayının ayılığını görelim diyorum. Nasıl söz?
Güzel.
Böyle de win alalım ya. Güzel. 24 enerjim 14 değil mi? Hayır, bir an 24 sandım. Ne ara topladın ya? Tekrar oynasana.
Sen niye savaş topu şey yapıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Şey yapsana.
Öyle kalmış.
Şey yapsana buradan. Yüz yapsana.
Hadi azıcık kupa kasmamız lazım.
Tamam.
Şunu da alalım. Ben alta ineceğim, sen onu al.
Ben de senin yanına geleceğim. Şunu alalım. Onu da alalım. Ben alırım.
Ben geriye çıkacağım.
Ona adam gelmiş. Burada.
Aa! Yapma ya. Hemen tekrar verelim gel.
Tekrar varsa tabii.
Çok kötü oldu, ultime basamadım. Bassaydım ne olurdu? O da tartışılır. Çünkü duvar açılacaktı ve Jessie bana vurabilirdi.
Sen oraya git, ben öbür tarafa gideyim.
Hayır, ben de senin yanına geleceğim. Çünkü BA'yı almamız lazım.
Ben bir almayacağım.
Yani öleceksin ha. Gitme. Çünkü onun şeyini yersen Asi ölürsün. Zor bir iyi alman yani.
Güçlü vuruşunu duvara atacaksın. Şimdi şunları ben bir uçurayım.
Team arkadaşı var mı?
Hoppa. Var Jesse.
Aşağı gel, ölürsün. Ha, tam güzel.
Tamam. Kestim.
Helal.
Takım kestim.
Yani ben bazen arkadaşlar duruyorsam Asi'nin ekranına bakıyorum. O yüzden duruyorum yine.
Şuraya bir tane ulti atayım şöyle. Bir tane ulti attım.
Boşuna atmasaydın canım bir vuruş.
Aa, oradaki kessene.
Keseriz, sıkıntı yok.
Ben de bir aşağıdan şey yapayım.
Şey yapalım. Tamam, gidecek.
Yok gitmesin, istemiyorum ondan gitsin. Ha şöyle.
Team bul mu? Bul olmasın. Bul olmasın. Kaç.
Hayır. Oy şunu bir alayım.
Duvar arkası dur.
Ana.
Duvar arkası dur. Durmaya devam et. 5 saniye daha. Şeye puşla, Jesse'ye git. Jesse'ye git, Carl ölümcül. Evet, dinlemedin. Hadi kaç kaç. Jesse'ye sal. Yüklerim tamam, ben alırım.
Anam.
Kimse almıyorsa
Tamam 11 bin. Bak team öldürdüm.
öldüm ben. Tamam, altta zaten küçük bir takım var. Onları hemen şak şuk şuk öldürürüz. Evet, bunu da öldürürüz.
Arkadaşlar bakın Bull'u öldürüşüm. Hoppa.
Muhteşem.
Kaç yüklüydüm ben orada?
18 mi? 16 18. Yani 16'ydın da en son 18 oldu.
1000, 11 mi? 11 bin mi can oluyor?
Ne?
11 bin mi can oluyor?
Neyse sana. Zaten öyle Bull'u öldüremiyorsan sen bu oyunu bırak yani.
Sen aşağı git, ben şuradaki ikisini alayım. Sen aşağıdaki ikisini al.
<laughs> Ölme bari de.
Adam çıkarsa ölmem.
Aşağıda iki tane yok.
Adam çıkmazsa. Hayır, aşağıda dipte. Sen iki tane var. Görmedin mi?
Bir tane var orada.
Hayır, iki tane var.
Hani?
Aşağı in.
O kadar aşağıyı nasıl görebiliyorsun?
Oyuna başlamadan önce şey.
Ha tamam, büyük ekranda. Doğru. Görebilmiş oldum.
Bak. Adam almış onu.
Hangisini?
Bu. Onun yanında da yanında şurada bir tane daha var.
Nerede?
Şurada senin az önce durduğun yerde bir tane daha var.
Belki buralardadır onlar da ha. Yani diye diğerini almasınlar ki.
Adam öldürmüş.
Evet, 3 takım var. Şöyle bakalım.
Nasıl ölmüşümdür ben.
Var. Öldü.
Ana öldüm.
Neredeler onlar?
Aşağıdalar. Bak MC'yi gördün mü?
Tam MC'ye gireceğim. MC gel.
Ya beni bekleseydin enerji ettin.
Şşt.
Aa!
Bombara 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 bombara.
Dur dur, gir gir gir. Tamam. Tam kesersin. Kesemezsin.
Niye söylemedin daha önce?
Aa, ultisi birden geldi. Ben görmedim. Çünkü sen orada direkt dalmadın. Enerjileri alma kısmında dalacak.
Arkadaşlar çıkarsak 16 yük olacak.
Hı?
Çıkarsak 16 ya da şey yük olacaktır. Söyleyeceğim sana neydi o? 25 yük mü ne olacak?
Ne?
Ay kupa olacak. Pardon, 16 ya da 25 olacak.
Hı. Bayağıdır yani duruyoruz çünkü ilk bir yenilmiştik. -2 mi ne yemiştik yani ben.
Ben 5 yemiştim. Bir şey almıştım.
Kuşlayalım şunu, şunu vur.
Aa bak ultim öldüm demek. Ulti atınca ben öldüm demek oluyor. Yine eksi 7.
Basamadım ultiye. Bir çıkacağım bakayım kaç kupa olmuşum ben. Kaç kupayım? Kaç kupayım? Kaç kupayım? 12'de aldık. 84 tamam.
Ne sallıyorum ben, niye onu aldım?
1984. Hadi oyna sen.
Kaç kupa kaldı?
Çünkü sen daha yüksek kupadasın. Ben -2 aldık ya iki kere. Sen -3 aldın. O yüzden 2 kupa daha fazla alıyorum.
Evet. Sen kaç kupasın ki? Kaç rütbesin?
Ne? 10 rütbeyim.
Sen kaç?
11'in dibindeyim ama.
Tamam o zaman benimki 14 olduğuna göre. Evet öyle.
2000 aldık mı bu oyun biter.
Aa yukarıdaki Nita'yı keseceğim. Bir de şunu almadım. Şu enerjileri alacağım.
Bunu almadan al evet. O iyi olur bak.
Bom. Bom.
Çünkü 4 yükle 2 yük arasında dağlar kadar fark var. Sen Poco'ya, ben Nita'ya arkaladım.
Hayır tam tersi olacak.
Nita'yı arkaladım.
Ben ikisini alacağım, sen sıfır alacaksın.
Ne ara ya?
Ben şimdi o zaman da şunu diye geleyim arkadaşlar.
Squirtle. Squirtle nasıl isim ya? Oo, sen nereden çıktın ya?
Nereden çıktın be bro? Aa! Orada benim üstüme uçtuğumda ulti der diye düşünmüştüm.
Şimdi dur ben bir çıkıyorum.
Artı 7 aldık.
12 rütbe yaptık. Bu arada şeyle 11'miş.
Niye yanlış söyledim? Kaç oldu senin?
Takma kafana. Win aldık mı bu maç biter.
Bu video biter demek istiyorum.
Hayır. Yani bu olay biter yani. Bu maç biter derken win alınca bitiyor zaten. Olay biter yani.
Alınca video bitiyor.
Daha Dynamike'ı alacağız. Sakin olalım. Win alınca video bitiyor. Supercell bir kural koyuyormuş YouTuber'lar için. Win alınca videonuz biter. Sonra kimse win almıyor. <laughs> Mantığa bak.
İnşallah. Ana! Şey yapıyor bak aslanım.
Güzel arkaladın.
Arkalamak ne?
Ben önden onu şey yaparken birden arkadan saldırmak.
Tamam anladım. Aa şey iki mermi doldurmayı aksesuar kullandı.
Evet biliyorum ben onu.
Bende de var.
Aa, şimdi kaç aldık? Şimdi kaç aldık? 3 aldıysak o zaman ikincilik veya birincilik bize yetiyor.
Eksi. Ben niye artı 2 aldım o zaman?
Kaç kere söyleyeceğim? Rütbe farkından tabii ki.
Ama haksızlık var. Sen bak şuradaki ikiyi alacaksın, ben alttaki ikiyi alacağım.
Haksızlık yok. Haksızlık maksızlık yok Asil'cim.
Bak altta iki tane var, şu bul kesmiş oradakine.
Hı hı. Bence öleceksin ama. Hadi hayır.
Mr. P var, bir de Bull var. Mr. P'yi öldürmeye gelsene.
Görüyorum. Öldü zaten o.
Ölmedi. Ben öldürmek
Kaç kaç kaç. Kaçtın mı?
kaçtım.
Ben öne çıkayım.
Yanında bir tane şeyle var.
O be.
Bana niye vurmadığını anlamadım. Aa, iki vuruşunu girdim.
Oha! Oğlum ya keşke kaçmasaydım.
Beni bekle kutuyu alıp.
Senin iyice abi senin şey olacağını nereden bileyim ben? Üstüme geliyor ya kutuda.
Ben alayım o kutuyu.
Bu sanırım arkadaşlar vurduğunuz tarafa doğru sekiyor. Al.
Selam. Aa, etkisizleştirdim. He.
Gel şu kutuyu alalım.
Dam, dam.
Aa, Mortingen Streisen.
Leon var bir tane. Adı Leon. Genelde Tara da. Bak Leon.
Adını keşke Tara koysaymış. Madem Tara oynuyor.
Belki Leon'u vardır. Nereden biliyorsun? Olmadığını ya da olduğunu. Görebilirdim. Ben
Ha birini de sana aldım. 12 yüklü Shelly.
kimi ulti atayım?
12 yüklü ultili Shelly'yi hiçbir şey yok edemez derken ölüyormuşum.
Ben yok edebilirim.
Hadi kapışalım oğlum.
Atayım mı sana ulti?
Atma. Hehe. Altta Colt vardı.
Bakayım ben keseceğim onu.
Colt'u kestim. Bull'u kestim. Mr. P'yi kestim ve Dynamike'ı aldım.
Ben görmedim. Video izlediğimde görürüm.
Evet.
Aa! Arkadaşlar bir maç daha atsak mı? Benim ikisi de 96 kaldı. Bakın.
Bunu aldım.
Bak.
Dynamike'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar benim şeyime bakabilir misiniz?
296 evet görüyorlar.
Şeyime de kupama da bakın.
12. karakterim.
Genel karakter, genel kupam da 96. Bir maç atak mı?
Video dışında atarız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hem kardeşime hem bana. Kendinize çok iyi bakın. Kulübe gelmeyi unutmayın eğer yoksa. Hoşça kalın. Bye.